がらないで、アッシュブレイク。あなたの体の隅々まで可愛がってあげる。
なんで俺の名前を？君は一体。
Anlayacağınız üzere bu bir ecchi animesi. Güzel bir eccisi vardır, izlemenizi öneririm. Hemen ufak bir anlatım yapalım. Ana karakterimiz olan Ash Black hiçbir ejderhaya sahip değildir. Okulda sıkıntılı çocuk olarak anılır. Normalde ejderhalar bu dünyadaki ana şeylerdir ve herkesin bir ejderhası vardır. Ama Ash Black'in çok özel bir yeteneği var. Normalde her ejderhanın sadece bir sahibi olabilir. Ama Ash Black tüm ejderhaları bilme gücüne sahiptir. Bu olay doğrultusunda önemli şeyler gelişecektir ve belki de kendi ejderhasına sahip olacaktır.